Benden çok fazla FNAF Reddit videosu istiyorsunuz ve benim yani e, evet bana hava hoş. Ben her zaman FNAF Reddit videosu çekerim. Ama FNAF Reddit sunucumuza girdiğimizde, reddit nokta com r yuukrp yazdığımızda gerçekten önümüze çıkan meme mi desem, yani bu meme bile değil mesela. İlk başladığımız yerdeki fotoğrafa bak abi. Yani Reddit o kadar kötü bir halde ki yani baksana abi ne yapayım yazıyor ya. Bakın size iki saniye içinde saçma sapan bir e, meme adı altında paylaşılan içerik bulacağım. Bak bir, iki, al. Al abi. Al. Yani çok kötü durumda Reddit ve bu yüzden e, Reddit'in de artık fena videosunu çekeceğim, FNAF Reddit'in. Artık Reddit'te ne olsun ne dönsün gram umurumda olmayacak. Çünkü gerçekten çok kötü halde. üç bin kişi var. Evet bayağı iyi ama yani mesela sadece bizimki de böyle değil yani, anladınız mı? Mesela Utku'nun, The Farlander'ın Reddit de böyle. İnsanlar meme, meme'in ne olduğunu bilmiyor FNAF kitlesi bence. Ben onu sezdim abi. Yani baksana abi çok saçma sapan şeyler, şunlara bak. Bu adam ne yapıyor burada, anladın mı? Ha, FNAF bir oynayınca. Aynen abi. Ferdi abi. Abi yani çok kötü ve ee, yani ben bunu devam ettirmek istemiyorum. İlla zorla devam ettir derseniz yine devam etmeyeceğim. <laughs> Devam etmek için otuz bin like gelsin değil mi hadi? Devam etmeyi istiyorsanız otuz bin like gelsin arkadaşlar. Ha bak gerçekten devam etmeyeceğim buna yani. Belki adam olursa sonradan o zaman bir şeyler ee, düşünürüz. Yani baksana abi o kadar kötü ki. Şey diyemiyorum yani. Neyse şimdi biz başlayalım. Video like atmayı, ab- kanalıma da abone olmayı unutmayın. Abi hangisinden başlasam ki hepsi çok kötü ya. Evil yuukrp be like. Benim adım yuukrp abi. Abi nasıl on yedi upvote alabiliyor? William ölmedi. Evet bu meme'ine göre, bunun meme'ine göre fena değil. Normalde burada boss mu yazıyordu, bir şey yazıyordu. Kızlar zaman makinesi, ben senin kızım gerçekten mi? Erkek zaman makinesi oku. Bak bu iyiymiş. O kadar saçmalığın içinde bu iyiymiş. Arkadaşım bana en kötü FNAF'ı yuukrp demiştir o sırada benim yüz atları. Kötü. Bugün kötü olduğunu söylediklerimi up, e, downvote mu ne deniyor? Dislike diyeceğim. Umarım çok ya si, ben saymayacağım, siz sayın arkadaşlar, yorumlara yazın. Kaç tane downvote atmışım. Ben gacha sevmiyorum. Civil War. Saçma. William Afton be like yapıldı. Arkadaşım başka sınıfta görürsün. Çöp. Bu ne abi, anladın mı? Bu ne? FNAF ama Türk yapımı Final Fantasy birdeki robot. Hala Thug Life mask şey, şa- şey ya ben bir şey demiyorum buna ya. Bakın gerçekten siz yorumlara sayın kaç tane downvote attığımı. Hepsi aynı anda gelir. Panik. Geceyi bitirirsin calm. Ama mekan yanar. Panik. İdare eder ama zam şu ana göre çok kötü bir meme. U C'den önce William. Ha korkunç robotlar yapıp insanları öldüreceğim. U C'de, U C'deki William. Henry, Michael bu artı ya da eksi. Ben ortasını bulup hiçbirini işaretlemeyeceğim. Bu ne mesela abi? Yuukrp, yuukrp, yuukrp. yetmiş bir kişi neden yuukrp oyu vermiş, anladın mı? Saçma. Yuukrp FNAF teori videosu. yuukrp Roblox videosu, yuukrp Minecraft videosu. Sad but true değil aslında. Minecraft videosu daha iyi benim için. Fna, çünkü FNAF'ın bir sınırı var ve Minecraft'ın bir sınırı yok. FNAF bir süre sonra sıkıyor. Ve bir sonun gelmesi gerekiyor. Ha tabi sonu gelmez diyenler için de gidin arkadaşlar yeni türeyen kanalları izleyin. Zaten yeni teori bula bula abone kazanıyorlar. Oradan buradan teori bulayım, video çekeyim. Karşı teori sunup kanıt gösterene de kanıtın zorlama saçma diyeyim aynen. William geri geri dönmüştür.
Çok kötü. Agalar U C N altı bin taktiği yaparken karakterci velet geldi. Bu oldu acil taktik. Kanka burası meme yeri değil mi? Allah kitap aşkına burası meme yeri değil mi? Yani burası meme yeri, anladın mı? <laughs> Bruh, geldi yine ya. Geldi. Yorumları, yorumlar da yok ki. Bakın abi ismi yazamıyorlar, çıldıracağım ya. William gören çocuk gelme ulan. William yok gelecek. Evet bayağı güzelmiş arkadaşlar ya, çok güzel. Kaliteli meme. Charlie William. Kötü. İki saat boyunca mükemmel video attıktan sonra sunucuya video atılmadığı gerçeğiyle karşı karşıya gelince sunucu Kur'an'ı bilgisayar başında yakalayıp kafasını monitöre geçirip öldürdü. Reddit'te nasıl, Reddit'in ayarlarını bilmediğim için video atma kapandı ve onu da düzeltemiyorum sanırım, bilmiyorum. William, William Afton as, William Afton, Afyon aslında kriz. Aynen kanka. İlk mimlerim biraz kötü olabilir. Evet bayağı kötüymüş. Lütfen devam etme. Alternatif Aftons be like. Kötü. FNAF on Smack olur gibi. Aynen. Stok fotoğrafını at kanka buraya. Olur gibi yaz. FNAF C B William Afton. Gideri var. Ama yine de kötü yani. FNAF Security Breach oynayan, FNAF dört oynayan. Kötü. Son diyeceksiniz hiçbir şey beğenmiyor. Abi beğenilmeyecek şeyi beğenmiyorum, anlamıyor musunuz? Yani şunu neden atar biri? He he ye boyu he he he. Aynen kanka. Bunu ben niye beğeneyim mesela, anladın mı? Bakalım yuukrp Minecraft kaç izleniyor? bir K izlenme. Bak bir K izleniyor mu? Göstereyim sana. Bak bir K izlenmiş, görüyor musun? Sadece FNAF için izleniyorsun, FNAF için izlenmiyorsun diyenler ağlıyor bu arada. Evil Purple Guy be like. Süt almaya gidiyorum çocuklar. Aynen kanka, aşırı mükemmel, aşırı kaliteli meme. Freddy aslında The Rock'mış. Aynen kanka. The Rock the Divine Johnson olabilir mi? Nasıl ya? Gacha videosu izlemek, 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 yuukrp videosu izlemek. Allah kurtarsın. Abi gerçekten çok alakasız. Bak yoruma bakacağım. Sadece yorum merak ediyorum abi. Biliyoruz kardeş. Aynen abi. Maymun sendrom, belirtiler, Pink Guy, ağlayan çocuk kriz. Bak buraya şey yazabilirdin. Maymun sendrom, belirtiler. Michael Afton, Glamrock Freddy. Michael Afton, FNAF dörtteki çocuk. Bak çok iyi otururdu gerçekten. Abi yani Ahmet Kaya esprileri sarmıyor arkadaşlar. Charlie üç yaşında olduğunu öğrenmiştir. Charlie'nin üç yaşında olduğunu öğrenmişsin, öğrenmişsindir. Oh my god, aynen. Of ya Rabbim ya Resulullah ya. Silent Silent iyi maşallah. Çok iyi abi. İnsanlar FNAF'ı bitirecek bir oyun istiyorlar. Yapımcılar hikaye... Bak. Belki güzelmiş. Oğlum dışarıda gerçekten Something the Way çalıyor. Freddy Fazbear'ın Samsun çıkışı, evet. Tam dalga geçilmelik, tam meme yapılık, yapılmalık şey değil mi? Nobody, nobody even. Çok uzun zaman aldı eskisi. Ya Allah'ım. seksen üç sıra Freddy bir, seksen yedi sıra Mangle. Lan normalde de öyle değil mi zaten? Ölme rekorunu arkadaşım kırdı. Bana ne, bana ne? Burası meme yeri, bana ne? Videosu Minecraft. Arkadaşlar yok FNAF videosu daha çok izleniyor, Minecraft çekme yok. FNAF videosu daha... Arkadaşlar öyle bir kafa yok. Minecraft videosu birçok FNAF videomdan daha çok etkileşime sahip oluyor. Gördünüz yayıncı troll videosunu. O video mesela birçok Bir- Birçok FNAF videomu var ya, katlayıp katlayıp geçti. Veya son attığım video da öyle. Ben Minecraft videosu çekerken daha çok zevk alıyorum ve sizin de zevk alabilmeniz için çok güzel kurguluyorum, anladınız mı? FNAF videosunu ben zevk alarak yapmıyorum. Bakın gerçekten FNAF'ı bıraktığım bir zaman olmuştu ve o zaman dedim ki tamam bıraktım artık yeter. Sonra bir anda isteğim geldi. Dedim ki ben artık teoriye geri dönmek istiyorum. Teori yapmak istiyorum. FNAF çekmek istiyorum. Bunu kendi isteğimle yaptım. Sonra dedim ki hani gel yeter artık. Bir şeyi var artık. Bir sonu gelsin. Yavaş yavaş şey yapıyoruz ama ben dediğim gibi artık FNAF gameplay'leri atmaya başlayacağım. Ve izliyorsunuz, seviyorsunuz yani niye böyle bir şey var ki aklınızda, algı var ki? Şahsen ben Minecraft videosu yaparken daha çok zevk alıyorum abi. Al işte çocuğum sen, çocuğum sen derste tele- telefonu çıkardın aynen kanka. Abi ya nasıl banlıyorduk? Sana üç yüz altmış dört gün atacağım, tamam yeter. Mal P N G yapıp böyle at. Of of gerçekten çok sıkıldım. Aşk anlık foto atar mısın? Aynen. U F O. FNAF alt bilmem bilmem kaçta işte Event Trap. Aynen. İlk post abi. Ben de senin ilk posttan dolayı bak isminde dokuz yüz elli beş yazıyor. Sana dokuz yüz elli beş gün ban atacağım, tamam mı? İlk post. İlk ban abi. Heh. Bu arada arkadaşlar koronayım, burnum falan tıkalı, o yüzden birazcık sesim kötü. Mesela bu burada ne yapıyor?
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Yani abi ne yapıyor bu burada, anladın mı? Yani ilk bölümdeki ve bu yaptığım son bölümdeki motivasyonumu bir karşılaştırın arkadaşlar. Bu sefer birinci olacağız. <laughs> Bak adamsın sen, bak senin yaptığını çok beğendim bak. Uzun süreden sonra bir tane post beğendim abi, çok iyi. Ya bayağı beğendim de bu ne ya, bu ne ya? Bu Reddit'te üç bin kişi var ve bu üç bin kişi gerçekten böyle saçma sapan meme'ler atmak için bekliyorsa ben artık bir şey bekleme, beklemiyorum bu gruptan. Bu Reddit videosunun son bir bölümü çünkü ben gerçekten sıkıldım Reddit videosundan ve yani gördüğüm meme'ler saçma. Gerçekten güzel meme'ler olsa diyeceğim ki tamam abi ama bayağı kötü gerçekten. Abi burada ne yapıyor? Naruto ne yapıyor burada? Naruto. Bu ne yani? Dalin ne? Bu ne oğlum? Anladınız mı? Çok kötü, o yüzden benden bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Belki otuz bin like'da. <laughs>